Mahalle Muhtarı Mehmet Erken. Yollarımızı büyükşehir olarak bize destek veren e, Hilmi Güler Başkanımdan, daire başkanımızdan, Abdülkadir Başkanımdan, Genel Sekreterden, Ünye Belediyesi Başkanı Hüseyin Tavlu'dan desteklerinden dolayı bize teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Yolumuz çok ama emeği geçenlerden Allah razı olsun. Devam ediyoruz şu anda. Bu şekilde hepsine teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Fatih e, Mahallesi'nden Murat Erken. Bu hizmeti yıllardır bekliyoruz. Değerli Başkanımız Hilmi Güler, Hüseyin Tavlı Başkanımıza, bütün emeği geçen arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. İnşallah hizmetin devamını bekliyoruz. Hepinize teşekkür ediyoruz.